Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç babaanne oyunu oyn- ay, e, büyük anne oynuyoruz. E, bu arada bu ses kaydını sonradan yapıyorum çünkü oyunu oynarken şey olmuş ya, çok kötü çıkmış sesim. E, kolay mı zor mu? Yani bu kanalı izleyicileri bilir. Ben tabii ki de easy. <laughs> Ne bekliyordunuz ki? Ben bir kere e, zorda oynuyordum. Çok kötüydü. Hemen e, başlayalım. Ben böyle incelemeyi çok severim. Neyse hadi başlayalım. Nurdi Sina izleyicileri zaten bilir. Nur, Nurdi Sina da aynı bu videoyu yaptı. O, o yüzden şey yapıyordum ben de. O yüzden biliyorum. Devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi evet gidiyoruz. Burada açılmıyormuş. Ee, şey görevimiz büyük annenin büyük anne kurabiyelerini bul yazıyor. Tabii ki de hemen büyük annenin olacaktık. Büyük anne yazmış sandım, boş ver. Evet, ben bir dahiyim. Evet, şimdi alalım. Allah'ım geldi. Burada bir şeyler diyor ama ben sesi kıstım için. Hemen anlattıralım. Aslında kolay oyun arkadaşlar yani. Şimdi demeyeyim de sonra. Neyse hadi bakalım. Çok kolay bir oyun arkadaşlar. Bak şimdi oğlum çıkacak. Arkadaşlar aşkolar, <laughs> aşkolar diyeceğim. Aşkolar o eskiden merdivenden çıkıyordu. Ben gördüm bunu. Kaç ama o zaman video yapmadım. Bakın şimdi bakın. Bak. Sinirleniyor ve uyuyor. Uyuma sesini bir duysanız. Vuu! Buradan hızlıca geçelim. Ben bir parkurcu olduğum için hiç düşmem. Şimdi burada düşüyormuşum. Allah. Kırılmadı lan. Neyse. Hadi bakalım. Ben bunu zorda oynadığımda burada fareler vardı aşkolar. Bayağı şey yapmıştım lan, bu ne lan. Ama geçmiştim yani. Ben sonra e, birden oyunu bırakmam bırakmam. Ne oldu lan? Bırakmam gerektiği için bıraktım. O da hani sıfırladı ya, bir daha oynamadım. Bakın karakterimi de göstereyim. Neyse. Evet. Aslında ben e, Hello Kitty'yi sevdiğim için değil, kırmızıyı sevdiğim için bu avatarı yaptım bu arada. Neyse hani Hello Kitty de olsa zaten. Evet gidelim. Bak burada ölüyorum mesela. Ay!
Ay. Oğlum ben niye bağırıyorum? Neyse. Abi ya. Oğlum. Şimdi mezarın içine gideceğiz. Orayı hiç sevmiyorum o kısmı. Nereden geliyor? Heh, buradan. Allah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Whatcha? Yüzü gözüküyor mu? Bak şuradan gözüküyor gibi bak. Ha o, o, o değil ya. Neyse. Aşkolar, ben burada şimdi sevmediğim kısmı size göstereceğim. Hemen gidelim aşkolar. Böyle basan böyle bir şey mi vardı lan? Ya ben oynamak istemiyorum ama niye beni zor... Aa! Ya abi ya bak, korktuğum için böyle yaptım. Oyundan değil, o, o e, koşturma sahnesi aklıma geliyor Nurdi Sina'daki vallahi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok korkunç. Yani anladınız mı? Çok korkunç oluyor. Evet, neyse asansörden çıkalım. Evet, e, şimdi burada merdivenlerden çıkıyoruz. Ben niye çok konuşmuyorum? Çünkü sizin kafanızı ağrıtmak istemiyorum aşkolar. Evet, çıkıyoruz. Hani cam yok mu lan? Prenses falan varsa beni kurtarın diye. Neyse. Benim sevmediğim kısma mı geldik? Yok, değil. Değil değil. Yok ha, değil. Ya buradan sonra geliyor biliyorum ben ya. Al. Hayır. Aşkolar, çekmeyeyim ben burayı. Hadi videoyu siliyorum. Bay bay. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Lan nasıl yol kapalı? Yol kapalı değil. Ah, ay. Ah, buradan değil. Ah! Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ah, kurtulduk galiba. O ne? O ne kız? Allah. Ah! Abi şunların tipine bakın be. Aşkolar, çok ciyaklamışım, özür dilerim ha. Çok özür dilerim. Neyse devam edelim. No, telefon kasıyor. Ha. Galiba ben bunu üstü kere deneyeceğim aşkolar. Ama bu sefer ölmeyeceğim. Ha. Ne? Hayır. Arkadaşlar ben buraları hızlandırayım. Başka çaresi yok. Hemen hızlandırayım. Siz de hızlandırılmış. Nasıl bir şey lan? Neyse hemen geçelim.
Hadi olacak, hadi olacak. <gasps> Buldum arkadaşlar. Buldum. Yemin ederim buldum. Ha, bakayım geliyorlar mı? Böyle sesleri geliyor ama neyse hadi. Hemen gidelim. Aa. Burada inersem gelmeyecek değil mi? Gelmesin, gelmesin. Bakayım. Aa, geliyor. Geliyor, sesini duydum, geliyor. Biliyorum, sesini duydum. Ha, geliyor. O kapıdan gideceğiz eminim. Gözler açık mı? Yani. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Nurdi Sina buraları göstermiyordu çünkü. Heh, neyse buradan inelim. O yaratıklı sahneye geçtik ya, bana bir rahatlama geldi böyle. Yani nasıl diyeyim aşko. Bakın bu da böyle boynu kırık uyuyor ya. Tövbe tövbe. Am neyse. Korku sahnesi bittiği için şükrediyorum ben. Bu nasıl bir şaşko? Bismillahirrahmanirrahim. Galiba şuradan gideceğiz. Bismillah. Allah! Düşmedim. Evet, gidiyoruz. Kolay gibi aslında burası. Bence kolay ya. Geçerim ben de burayı tekte geçerim ben. Hadi bakalım. Ah, ya nasıl durmuştum ha? Durmuştum ya. Tövbe. Burayı hızlandırmayacağım. Böyle siz de izleyin böyle, ne yapayım? İzleyin, ne yapayım? Evet, gidiyoruz. Şu an dolaşabilirim. Aa, dolaştım lan buradan. O zaman hadi gidelim. Hop. Ah, ya zıplamadı abi, zıplamadı ya, zıplamadı. Zıplamadı. Neyse. Ha, benim de canım sıkıldı şu anda, farkındayım. Yani can sıkılanlar geçebilir yani. Ben burada mal mal konuşacağım çünkü. Hadi. Hadi kızım yapar. Lan adamlar kocaman boru koymuş, ben atlamaya çalışacaktım ya. <laughs> Evet. Allah'ım sonunda geçtim ya Rabbim. Hemen gidelim. Bitti mi oyun? Bitti mi? Bitti mi? Aa, bakon. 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 Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu ne? Zaman? Ya bana ne zamandan ya? Ay bu ne kız? Ay fır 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 gidiyor.
Neyse ben yapayım da aşkım bu ne? What? Ya ben buna düşününce sinir krizi geçiririm ha. Ay. Ay. Uy, uy, uy. Hadi bakalım bebekçi hareketleri bırak Elif Nisa. Gidelim. Allah senin. Konuşmayacağım, izleyin. Bana ne ya izleyip izlemediğinizden bana ne? Oğlum oyundan sinirlendim, sizden çıkarıyorum aşklar. Vallahi özür dilerim ya. Bildiğin sizden çıkartıyorum yani. Neyse hadi geçelim şurayı. Oğlum yüz dakika ol. Bak yüz dak- yüz yüz olmadan ben bunu bitireceğim abi. altmış, altmış dört. Aşkolar yani oyun üzerine değinecek çok da bir şey yok. Bu ne lan? Ya vallahi bunlar bir yani çıldırmak istiyorlar. yüz olacak şimdi hadi. Çabuk da gidemiyorum. Hadi bakalım. Neyse yüz olmadan başardık en azından. Acaba yüz yapanlar var mıdır ya? Düşündüğüm şeye bak. Ne oldu lan? Oh, tövbe. Bu ne kız? Neyse bu oyunu biliyorum en azından. Bunun orijinali de var. Devam ki, pompa ki. Evet. Hayır. Hayır, mazukalayacağız şimdi bir sürü ay büyük anne. Ben korkuyorum. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oğlum geliyorlar. Yazı git. Lan kaç kere sıktım ölmedi. Oğlum ya arkamdan gelenler. Ah! Abi. Ah! Allah bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir sürü babaanneyi maskalayacağım. Bütün baba ay neyse. Büyük anneler ölüm. Gerçek hayattaki değil lan buradakiler. Lan sıkıyorum ölmüyor. Oradan geliyor oradan, ben ne yapacağım? Oğlum her yeri sardılar. Lan geliyorlar. Allah'ım.
Lan geliyorlar. <laughs> Anne. Anne. Ölün artık. Ha, bitti galiba. Şükürler olsun. Hemen gidelim yukarıya. Evet. İsterseniz bunun polis şeyi de varmış. Onu da oynayabiliriz aşk olsun. Bu ne lan? Bunu ben çekeceğim abi. Çekeceğim bunu yerken. Ne büyüyor mu lan? Şişko oluyorum. Büyük anne o yüzden yememizi istemiyormuş. Oğlum çok şişko oldum. Ben nereden küçüleceğim? Aha, küçülemiyorum. Neyse biz de buna binelim. Puf puf. Puf puf ne lan? Düt düt. Evet. Çok güzel bu yaşlı nene şey, uçuyor mu lan havada? Aşk olur uçuyor gibi değil mi? Neyse. Evet, kapanışı da yapalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.